Arkadaşlar, bugün sizlerle kuzenimle beraber video çekeceğiz yine. Üçlü hesaplaşma oynayacağız. Şu anda yanımda kuzenim.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Spike seçeceğim bunda. Ben Spike'la güzel oynuyorum ben. Bakalım onlar güzel olacak mı? Değil mi? Şimdi şey toplamamız lazım. Aa, burada da Spike var. Aa, Spike'ı. Anası, Spike'ı öldürdüm, o da beni öldürdü Çağrı.
Ha.
Aynı anda öldük.
Hayır hayır.
Aslında aynı anda ölmedik.
Colt bir vuruşa beni yamulttu. Ben hiçbir şey yapamıyorum ya.
Hı.
Herkes uzaktan vuruyor.
Ya. İntikamını alacağım. Gel lan. Aa, bekle.
Çok kötü oynadım.
Bekle bekle bekle.
Aşırı kötü oynadım.
Hayır.
Evet. Biraz fazla kötü oynadık. Ben Mortis seçmeyeceğim ya.
Ben de Spike seçmeyeceğim.
Açık kılın haritasının hiç olmadı. Berbat oynadım.
Ana, ücretsiz bir şeyler almış. Bekle. Para. 100 paramızı alalım.
Ben Frank seçeceğim.
Şimdi ücretsiz 100 1000. Çok iyi oldu bu.
Ve 5 dedik.
Şöyle benim de açmam çok var. Şimdi
Şimdi.
bekle.
Sen ne seçeceksin?
He, bir de benim burada şeyim vardı. Ana. Bekle, açalım şunu. Bakalım ne
Ve 3 seviye ananas.
bu ne ya? Hiç beğenmedim. Bekle bakayım.
Yem topu çok iyi.
Nerede? Buna ben Dynamike seçeyim.
Ulan yani bende 3 seviyesi var ananas.
Bununla oynamayacağım. Güzel bir şey oynamak istiyorum. Bununla oynayayım.
Sağ.
Bakalım.
A full minute.
Bakalım karşıda güzel kişiler var mı? İnşallah biz yeneriz bu maçı.
İnşallah.
Bence aldık. Şu Edgar'lar sorun.
Evet ama rahat ol. Burada Frank abimiz var. Edgar savarım ben.
Aa, burada Edgar var.
Ben Edgar savarım. Nerede?
Aa, burada. Beni öldürdü.
Ben de onu öldürdüm.
İntikamımı alın.
Evet. Çok çok berbat bir şey yaptım az önce.
Hayatımın en kötü oyun işini yaptım bu arada. Az önce.
Şuradan şu fareyi bir indirin ya.
Ah.
Adı neydi onun?
Haşere. Mo.
Ana ana. Son
Evet.
anda açmıştım. Beni öldürmesi imkansız ama. Senin üç tane.
Ben üstüme atlasam. Hayır.
Bak şimdi orada kal, ben de geldim.
Tak. Tamam güzel.
10 yüklü.
10 yüklü.
Oha, Edgar'a bak. Edgar'ın hiper şarjı var. Ana. Hiper şarjımı yani en boş şeyini harcadım.
Güzel.
Ben hep ölüyorum ya, oynayamıyorum. Üçlü hesap.
10 yüklü Mo var. Bana tek yok, tek atamazsa.
Şu anda bunlar, oh my god. Ya.
Ya. Evet, bu maçta kazanamadık ya. Ben 4'e 1 yapmışım.
Artık bu maçı kazanmamız lazım. Güzel bir karakter.
Ben kimi seçsem ya?
VS atak mı?
Olur.
Tamam, bunu da oynayak, VS atak.
Ha. Ama söyleyeyim ağlatır. <laughs>
Bakmayacağız ama birbirimizin seçtiği karakterlere.
Tamam. Tamam ya, sen rahat ol. Ben zaten her türlü yeneceğim. <laughs>
Bakalım ne gelmiş. Bence yendik.
Olur.
Sen 3 tane efsane mi var galiba? Evet.
Benim yengeç burgerim 3 seviyeydi. Biri bana vursa özel gücüm de olacak.
Şu Edgar'ı hemen alsaydık.
Nasıl özel gücüm de olmadı? Çok güzel. Ya hayır. Ya tam yengeç burger yedi ya. Nam nam.
Şu Leon acaba? Şimdi onun içinden geçeceğiz bence.
Geçemeyecek. Aha. Evet.
Ya oğlum bak. Ben buna çok gıcık oluyorum. Hayır. Öldüm.
Hadi çağır. Ana Leon yapma.
Nasıl?
Leon yapma. Leon.
Evet.
Ya.
Neyse.
Tamam ve satak artık ben.
Böyle giderse yoksa eksilere gideceğiz.
Evet.
Ben kuruyorum takımı.
Sen kur.
Savaş topu oynayalım mı? Ay yanlış kişiyi de aldım.
Ben savaş.